Şimdi Ali kardeşim, karşında iki tane seçenek var. Ya hemen bu senetleri ve devir sözleşmesini imzalayıp senin oto yıkama dükkanın tapusuyla birlikte bana devredeceksin. Ha bu arada merak etme. Bütün noter masrafları bana ait. Ya da ya da bu arkadaşlar şimdi senin bütün kemiklerini kıracaklar. Bir tek şu iki parmağın var ya, hani imza atarken kullandığın, onları sağlam bırakacaklar. Sen yine bu senetleri ve sözleşmeyi imzalayacaksın. Karar senin Ali. Ya adam gibi imzalarsın ya da biz canını yakıp öyle imzalatacağız. Şampiyonu al.
Benim hayatta bir prensibim vardır Hikmet. Adamına göre muamele uygularım herkese. Eğer şu anda karşımda bir adam olsaydı, o zaman dediğin gibi adam gibi yapardım dediğini. Ama şu anda ben karşımda duran bir köpek görüyorum. Kuyruğunu bacaklarının arasında sıkıştırmış, sonunun geldiğini bilerek titreyen korkak bir köpek. Ama seninle benim aramdaki fark, ben sana hiçbir seçenek sunmuyorum. Bugüne kadar sana sunduğum bütün seçenekler tükendi. Köpeğime bulaştın. Sevgilime bulaştın. Büyüklük bende kalsın dedim, seni affettim. Adamlarıma bulaştın, gene affettim. Ama bugün benim baba yadigarı dükkanıma bulaştın. Benim babamdan kalan en büyük hatırama el attın ya. Artık seni affetmem söz konusu olamaz Hikmet. Şimdi derin derin son nefeslerini çek. Çünkü bu senin son nefeslerin olacak.
Hadi.